Herkese selamünaleyküm dostlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Biz şu an çalışıyoruz.
Dur annesi de ona gelsin.
Yemek molası verdik.
Aleykümselam.
Cansu'nun eline sağlık. Yemek hazırladı.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Afiyetler olsun.
Hepinize hayırlı günler. Bu videoyu büyük ihtimalle akşam izlersiniz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet. Aynen.
Kettle'da kaynıyor, bir dakika.
Hava sabah yağışlıydı.
Ondan sonra arkadaşlar tavuk göğüs falan aldım geldim. Cansu tavuk üstü pilav yapacaktı. Pilav üstü tavuk döner yapacaktı.
Döner yapacağım.
O da bugün farklı işler gitti. Ondan dolayı yarına kaldı o şeyimiz, menümüz. Bugün fasulye yiyecek. Bir de beyaz soğan olsa iyi olurdu da.
Yarına da tavuğumuz var.
Hı?
Hiç önemli değil, hiç önemli değil.
Tavuk.
Tavuk mu yiyecek?
Karnımız, karnımız doysun ne olursa olsun.
Hı? Şöyle yufka şeyini alırsanız.
Yani benim en iyi yiyeceğim.
Bana geçersiniz bir de olur.
Biri patates, biri fasulye.
Yatıyordu.
Hasanettin duydun mu?
Ha?
Benim en iyi yiyeceğim. Biri patates, biri bu.
He. Sen seven mi?
Ha.
Biliyorum ben onu.
Ben de pırasa severim. Beyaz soğan severim.
Onları da severim canım. Hani ana yemek olaraktan bunlar.
He.
Haydi Alihan.
Sabah her gün kızarsın patates, ben niye kızarıyor değil mi?
Ne yapalım? İçinden patates, çörek ver.
Arkadaşlar sabah kalktım, arabaya bindim. Hava yağmur atıştırıyordu. Yine de bir gideyim dedim. Bundan sonra da
En fazla karnı doğru gerekti değil mi?
he,
Ama Cansu da sen akşam şey yaptın ya, özel ben patates kızarttım, kalktı hemen patates kızartalım dedi.
he canım patates istedim mi?
Nail Usta gelmedi kahvaltıya ama Serkan Usta geldi. Nail Usta da çay içti.
Ben kahvaltıya kalırsam geç kalırım. Benim koy uzak.
He.
Şimdi Ayaz aldı ya, Ayaz o zaman ben de yapıyorum.
Bizimki de şey diyor ya, ilken kalksak da bizim kahvaltı gene dokuza ona kalıyor. Nasıl oluyor bilmiyorum. Böyle ilken kalkıyor.
Arkadaşlar bugün krep yaptım. Yok, pankek yaptım. Patates kızarttım. Her şey hazırdı. Çayın kaynamasını bekledim.
He, işte bir şeyler oluyor.
Yoksa her şeyim hazırdı yani.
Çayı da bak.
Pankek ne mi yaptım
Gel o zaman işte
Pırasa
tepsiler şey.
karnın, karnını doyur.
da, pırasa da nasıl tatlı gidiyor ya.
Ondan sonra çalışırken konuşuruz.
Alican da geliyor. Yük, şey, Ömer de uyanmış. Uyandın mı lan? Arabada uyuduydun az önce.
De de diyor.
Esra duydun lan.
Ha.
Hadi.
Hani Hasan?
Hı.
Bizlere afiyet olsun dostlar. Biraz sonra görüşürüz. Yemeği yedik dostlar. Annem de bize yarına tavuk kesmiş.
Evet, selamünaleyküm seyircilerim.
Kolay gelsin annem.
Bunlara bir keseceğim yetiştiremedim.
Bugün kestin yetiştiremedin de pişirmeyi yetiştiremedin.
Bazı işlerimiz oldu da hinci yenmez yani.
Ya yarın girik ya. Bir gün girik.
He, yarın yerim şu pek tüylüymüş. Bak seni kapkara etti tüyüsü.
Ama o da etliymiş.
He, etliymiş.
Horoz mu o ne?
Kara tavuk.
Ha, o etli bak bu zayıf.
Kara tavuk daha etliydi de ahıra kapattık ya. Kurumuş hayvanlar.
Ha. Cansu'ya dedim bunun dedim suyuyla dedim pirinç pilavını pişir dedim.
He, inşallah.
Bir de ekmek kıracaksın, yuka ekmek. Tirit yapacaksın.
Ha, Ferit istiyorsun değil mi sen?
He, tiridine bandım yapacağım.
He, inşallah. İkisini bir pişirim.
He.
Hepimiz yiyelim.
Aynen.
Ötüğünden ikisini bir pişirdik. Hepsi yedi maşallah. Tabii biri pişmemişmiş, o şeymişmiş.
O.
Yarın dedik bir nasıl tıkalım. Bir de hes alım. Allah nasip ederse.
Elmas'a deyin ben salsın bana versin düdüklüyü getireyim.
Nere?
Bura büyük düdüklü var ha bizde.
Ha yo yo düdüklümüz var. Alalım da yine de Başka yemek de gidersin.
E bu on çarşamba değil mi?
Yarın yarın.
Pazarda yok mu?
Yarın Perşembe gidecek ya.
Ha.
Cansu o gölün altında tahtayı da getir kızım. Ondan ötelemesi oluyor.
Serkan nereye gitti lan Serkan?
Hayır ben şey göstersene ateşi.
İşte benim geçin oradan.
Hayır sen de diyor.
Var var ateşimiz, gelin.
Geç. Var mı? Bir o zaman can sonu bana bir.
Şuraya koy kızım yana. Ha.
Aklımda.
Ana. Ben girmedim ladesine, aman diyeyim.
Neredesin mi dediniz?
<laughs>
Benim hafıza şey değil biliyor musun?
Şu bu arada tahta var gölün altında onu getirelim.
Şu labon başında.
Yüksel ne arıyorsun lan sen?
O iyi oluyor ötelemesi.
Ana al.
Okuldan geldin oyun mu oynuyorsun?
Ay saat kaçta?
İskeleye kurmaya niye gelme ona?
Daha saat ya.
İki. Ben ararım abi sana motoru götürdüm, motor duman oldu.
Saat iki üçte çıkıyor ya Ayaz.
Ana sen mi çekiyorsun yoksa?
Yok. Hangisiymiş topalı?
Diğeri, onu çek kesmedim o şey deli anlı değil.
Niye? Topalı.
Hmm, duruyor o.
Şimdi annem bunu ütecek pürmüzüne.
He. Üteceğim.
Vallahi ben de keseceğim üç dört tavuk var.
O iyi tavrıymış o bak.
Dört tanesini kestik.
O iyiymiş.
Bu iyiymiş. Bu kara tavuk var ya paçalı.
E, o mu?
O. Daha ahırda durduklarından daha kötülemişler. İleri tuttum da bir etliydi.
Tavukları binama eğer dışarı çıkarı var ya.
Essa.
Kendini götürmez. Hayvanlar güneş görmedi ki.
Ee.
Bizimkiler de aynı. Hep kapalı kaldılar.
Ahırda kapalılar oğlum.
Yani cezaevi gibi. Kümesten şu
Bu da çil tavuk, çil tavuk vardı ya.
Yine bizimkinin teli var. Biraz sizinkinin teli de yoktu önünde. Bizim gezinme alanı var ha.
Yo yo ahırda arabaya bir kapattık hayvanlar oraya.
altı yedi metre ahırda geziyorlar.
Hincadan şey ustalarımız dış alacaksa gidişe gidecekler diye.
Şimdi üterken de biraz gösterelim. Ondan sonra işe gidiyor dostlar.
Çayımız hazır.
Hazır mı?
Ee çayımızı için
Çayımı içeceğim de öyle gidelim diyorum.
Çay içelim onu.
öyle gidin.
Ya
Demledim çayı.
Ee Yüksel gitme.
arkanın iskeleti. Aa çay hazır mı? Çay içeceğim de öyle gidelim.
Dışarıda mı içersiniz, ben de masada içersiniz yemeği sandım.
Dışarıda daha iyi oluyor.
Hadi bakalım. Getirin gelsin.
Yakalım ben de pürmüzünü.
Yakacak da şu kötü tüyleri alın diye.
Bunları yakacaksın işte.
Ee, kalır Serkan, nail içinde bak hele.
Bunları bir temizleyelim diyor ki pasa çıkar.
Sert.
Arkadaş bunu, şunları gösterler. Bunları da temizleyecek babamız.
Ee, daha burada sizin iş çok. Sizin iş iki sene üç sene bitmez.
Bizim iş bitiyor. Yo yo.
<laughs>
İki günlük burada iş var da yapan yok işte.
İnşaat işi olmasa var.
İki günlük değil beş günlük de olsa seneye ben yine çekerim burada işi.
Ha.
İş, şey, inşaat olmasa ben burayı iki günde bitiririm burayı.
Ya biter de.
Kurenin şu el, elimle kurenin gelin bir şey yok ki orada. Toplasam bir motor anca gelir.
Toplayacağım, motora dolduracağım ha. Bir şey yok. Bir de şey,
Aynen.
Şu duvar çekilecek işte.
topraklayacağım.
Şu duvarlar şunlar yıkılacak şunlar.
Bura toprak duracak ya baba.
Toprağını getir, ben
Ekeceksin burayı.
Bura bahçe olacak ya.
şu duvar çektirtmeyelim.
Ee.
Toprağını getir de öyle.
Bura bahçe olacak. Buraya diyorum arkadaşlar.
Sen de bana duvar çekeceğim dedim. Neden duvarı çektin sen zaten ya?
Şu yıktığın
Gel usta.
Ha şu orayı kapıyı.
şeyi, kapıyı.
Gel bakalım nasıl yaptın kapı gel bak.
He.
Burası iyi olmaz da.
Tamam.
Nail şunu yak da öyle. Neyse annem yakar. Bu armış çakmak.
Ya. Ama oğlum şunu kaldırma vallahi.
Kalan yaşlanıyor ya insan.
Yaşlanıyorlar çok.
Bizim bile biz canımız bir şey istemez oluyor.
İşte yaşlanmaya güvenim yok ha.
kırk. kırka yaklaştık iyice. otuz yedi yaşındayım.
elli altmış.
kırk dedim mi adamın işi bitiyor. kırktan sonra yavaş yavaş şey diyor.
Ne mi la?
Ee.
Daha ben bir yıl yaşlandım diye sıdalanıyorum.
Şöyle bir taktık.
Vallahi.
Yalan dünyanın şeyi koştur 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 tamam.
Hele la biz nasıl koştuk annemle kızla. Ne sağ koyduk ne sol koyduk. Vallahi billahi.
Bu şekilde annem onu da üssün dostlar. Biraz sonra görüşürüz. İskeleyi kurduk dostlar gördüğünüz gibi. Nail de gitti. Mesai saati bitti. Yarın bu Allah nasip ederse kalasları üst boyaltacağız. Korkuluklarını takacağız üstlerin. Ondan sonra mantolamaya başlayacağız. Şu an çarşıya geldim dostlar. Ezan-ı Şerif'te başladı. Burası da bizim Demirci Belediyesi. Burası da Demirci Belediyesi. Alkışlandı. Tekrardan selamünaleyküm dostlar. Şu an eve geldim. Bakalım. Selamünaleyküm. Elmas Hanım ne arıyorsun?
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hazırlıklar devam. Misafir gelecek akşama.
Yo, bunu kendimiz için yapıyorum. Salata yapıyor.
Vallahi bugün iskeleden düşüyordum dostlar. Ellerimi yukarıdan tutmasaydım. Ayağım kaydı.
İyi bak gör de kendine neymiş de hallet.
Vallahi.
Niye öyle şey ettin? Sersemledin mi ki?
Yok düşme işi yok. İskelenin üstüne çıkacaktık. Ayağımı attım aşağıda çamurdu.
He.
Ayakkabıları da çamur olmuş. Kaydı ayağım.
Yağmurlu bir de hava.
He.
Ben bugün çalışmazsın zannediyordum.
Daha bugün o ben gül ağacı geçtim iyice hızlandı yağmur.
He.
Vardım bir çay içelim dedim. Belki durur dedim. Durdu. Şimdi bugün de yatsak olmaz.
Kış geliyor.
Kış geliyor.
Aynen.
Önce ben iskeleyi komple söktüm. Arkaya kurdum Nail'le. Nail zaten çıkamıyor ya öteki iskeleye. Bunu bağlarsam çıkıyor anca.
Onun yükseklik korkusu varmış.
Baban çıkmış bir boya. Bir bağırıyor. Ben, <laughs> ben de bir şey oldu zannettim. E burada ben nasıl duracağım diyor. E sana kim dedi çık diye. <laughs> Daha birinci boy.
Kim tutacakmış onu?
Ne bileyim.
Beni burada kim tutacak diyor.
Üst, üste çıksam ne öreceğim ki ben diye. Vallahi bilmem, onu çıka, çıkacağım deneyecek dedim. İşte aman aman ben çıkmam oralara. Ben sana çıkma demedim mi? Benim diyor tansiyonum neye düştü diye.
<laughs> Hmm.
<laughs> Nail çık diyorum, aman aman bacanam ben ona töbe çıkmam çıkamam diyor.
Vallahi şu şeyi bir bitireydim Hasan Bey'in hayırlısıyla.
Güle güle öldüm.
Balık pişirdim ben de. Senin sevdiğin balıkta.
Eline sağlık. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik dostlar. Karnım acıktı.
Kapatma da bir de karışık turşudan gösterelim. Kapanışımız güzel olsun.
Hadi bakalım.
İzleyicilerimiz bizi güzel hatırlasın. Bismillahirrahmanirrahim. Soğan az mı ki? Bir daha doğrayayım mı?
Gider gider. Varsa soğanı bir küçük daha so doğrayabilin.
Var soğanım.
Doğra bir küçük daha.
Şöyle bilerek büyük doğruyorum. Lokantalarda böyle yapıyorlar. Nasıl tatlı oluyor?
Hmm.
Biliyor musun?
İri iri oldu mu tatlı olur.
He, biz biz çitime dedik.
Küçük küçük de bu suyu akar.
Çitime yiyorum ben.
Küçük küçük de suyu akar, tadı olmaz.
He. Hı, biraz ilerledim son dakikada gene. Turşumu da getireyim. Hangisini açayım, bu mu bu mu?
Ben bilmem.
Hangisini yerseniz onu aç.
Ben bilmem, eşim bilir.
Bir de kavun kesin. Kavunlar da hoş gibiymiş. Sonra sonraki hafta.
Kış geliyor kalan. O benim aldığım değil mi?
Şunu mu açayım, bunu mu?
Soldakini aç.
Şunu mu?
Hı. Ta benim aldığım kavun değil mi?
He?
E normal kavunun kalan yavaş yavaş sezonu geçiyor. Önceden olsa arpanın buğdayın içine kollardı. Ben bizim mahallede görürdüm.
Ay nasıl tatlı.
Aşıklardı böyle kemer evlerde. Beton gibi çimentoyla yapılmış.
He.
İçine arpayı buğdayı dökerlerdi.
Evet.
Bunları içine saklarlardı. Çürümezdi.
Şunun güzelliğine de bir beğeni yaparsanız sevinirim canlar. Bunun suyu da içiliyor biliyorsunuz. Tarifi kanalımda var, yapmak isteyenler yapabilir.
Evet.
Daha zamanı geçmiş değil yani, yapılabilir. Karnabahar var, mor lahana var.
O zaman bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Bir dahakinde görüşmek üzere. Hasangil'in orada başladık, burada bitirelim.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Kanalımıza yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Her zaman dediğim gibi her şeyin başı sağlık. Sağlığınıza dikkat edin.
Zil butonunu açmayı unutmayın da.
Dikkat edin. Hoşça kalın, dostça kalın.
Bay bay.